Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kulüple modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi asit göllerini oynayacağız. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Asit göllerini oynayacağız. Kulübümüz burada. Şöyle bir 11.000'e çekelim kulübümüzü. Evet, kulübümüzün seviyesini 11.000'e çekelim. Biraz arkadaşlar gitmiş. Toplamda 5 kişilik boş yerimiz var. 11.000'den fazla kupaya sahipseniz sizlerle de oynayabiliriz arkadaşlar dedikten sonra hemen şöyle bir hazır olu verelim. Surge oynayacağım. Bu bölümde Surge ile iyi gider diye düşünüyorum. Şöyle bir hazırımızı verdik. Bakalım neler olacak. Şimdi beklemeye koyulalım. Evet arkadaşlar, şimdi bölüme başladık. Şöyle bir çevirelim. Ravzi ile birlikte oynuyorum. Bakalım ne olacak. Şunu da alalım. Leon'u alır mıyız? Leon güle güle kanka. Leon'u alırız. Ravzi ne yapıyorsun ya? Şöyle bir hoppa. Oo, aldım. Leon'u aldık evet buradan. Şöyle bir, aa, burada ne var? Surge falan var. Oo, 7 yüklü bunlar. Ben bir şöyle bir rütbe kasayım. Tamam. Gel buraya. Bot seni de alalım. Abi burada çok az canım var. Ben şuradan şöyle geçeyim. Hayır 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 hayır. Şuraya geçelim de. Arkadaşın gelmesini bekleyelim. 10 yüklüyüm. Bakalım ne yapacağız. Şöyle şu tarafa doğru geçelim. 11 yük olacak. Bakalım ne yapacağız. Bot buraya gel. Botu aldık. Şöyle bir şunu da aldık. Tamam, çok güzel. Şu an 4 seviyedeyiz. Bakalım ne yapacağız. Şöyle bir şunu da aldık. Çok güzel. Şimdi birazcık şarjörün dolmasını bekleyelim. Biz buradan kim gelecekse ona doğru yavaştan gidelim. Bakalım ne yapacağız. Abi çok sıkıntılı yerdeyim. Şunu alayım.
Şöyle botu da aldık. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Şöyle şu arkadaşımızı da alalım. Abi çok inanılmaz ilerledi. Orada şarjörüm kalmadı. Onu takip etmiş. Sosijop ile oynayalım bir de. Şöyle. Şimdi şöyle bir takımımızdaki şeyi değiştirelim. Kimi alalım? Kimi alalım? Nani'yi alalım. Bunda da bir Nani deneyelim. Şöyle bir hazır verelim. Diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını hemen bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bölümle birlikteyim arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Biraz önce Edgar'la deli eden beni arkadaş var ya. İnanılmaz ya. Bu Edgar'a ben anlam veremiyorum. Hemen şunları alacağım abi. Şunları almamız gerekiyor. Hayır. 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 Hayır ya, ölmedi. Ölmedi. Ölmedi ya. Bu Edgar beni deli ediyor. Bu Edgar beni deli ediyor ve Berkay Golem ikilisi bizim takımı avladı adeta. Şöyle bir izleyelim. Şöyle bir izleyelim bakalım kim kazanacak. Kara Osman Türk. Şöyle bir ot. Aa, orada yükler var. Yükler var orada. Pro Leon alıyor. Pro 01 alıyor pardon. Ravzi. Tek başına ne yapacaklar? Kerem'le Leon ikilisi. Meliha. Bakalım ne olacak burada. Aa. Pro Leon. Pro Leon. Aa, Surge alabilecek mi Ravzi'den? Abi Surge iyi aslında. Bu haritada Surge gayet iyi. Meliha Ravzi ikilisi. Bakalım ne olacak? Leon'u aldı. Kerem alabilecek mi? Ravzi. Ravzi bir vurursa alır sanırım. Oo, Ravzi aldı. Ravzi ile oynadık bir kere. Meliha ile oynayalım. Şöyle yapalım. Crow'u alacağım bunda. Şöyle hazırı verelim. Şimdi beklemeye koyulalım. Evet arkadaşlar, şimdi Meliha ile birlikte oynuyoruz. Bakalım Crow'u aldık. Bakalım ne yapacağız Crow'la birlikte. Ama Edgar var ya, beni deli ettin bugün ya. Şu Kerem'i alalım abi. Kerem ne yapıyorsun abi? Canın kalmamış senin Kerem.
Şöyle Kerem kaçıyor. Baktı gideceğini o da fark etti. Ravzi, Sosu Jopi Ravzi ikilisi. Hayır. Gel şuraya gelsin de bari. Abi buradan çıkabilirsek çok güzel olur ama. Ha 30 canı var. Aa, vuramadım. Şöyle bir tamam güzel. Ben şöyle bir şuraya doğru kaçayım. Şurada biraz bekleyelim abi. Arkadaşımızın doğmasını bekleyelim hemen. Şöyle bir attım. Bu arada ulti de dolu. Bir taraftan iyi ama. Şöyle bir Ravzi'yi alabilir miyiz burada? Tamam. Ravzi'yi aldım. Hadi. Hadi. Ölmedi mi ya? Abi inanılmaz ya. Bu Edgar nedir ya? O kadar attık. Ultiyi de attık ama. Abi inanılmaz ya. Bir şey diyemiyorum ya. Aksesuara bastık mı? Kalmamış aksesuara. Şu anda 4 takım var. <laughs> Hayır. Kerem. Kerem'i alalım ya. Kerem kendini feda etti ama bu nedir ya? Üçüncü olduk. Abi Edgar içimden geçti adeta yani. Oo bakalım bakalım ne olacak burada. 11 yüklü aldı. 11 yüklüler savaşından Golem. Golem galip geldi. 11 yüklü galibiyet savaşı da olabilir. Bu videonun başlığı. Şöyle bir bakalım. Abi inanılmaz ya. Orada sıkıştırdılar. Sosi ulaştı. 17. Oy, yüksüz adam 17 yüklü adamı aldı. Yüksüz adam 17 yüklü adamı aldı. İnanılmazdı orada. Ama şöyle golemle birlikte oynayalım. Golemle birlikte oynayalım şöyle bir. Şimdi burada kimi alalım? Colette'i alalım. Ya da Sandy'yi alalım. Sandy'yi alalım. Bakalım Sandy ile ne yapacağız? Hemen şimdi beklemeye koyulalım. Evet arkadaşlar, son oyunla birlikteyim. Bakalım ne yapacağız? Şimdi şöyle bir... Abi biz bir yükleri falan almamız gerekiyor. Tamam. Tamam. Dur yanına gelelim. Tamam. Ben burada 3-4 tane yükümüz var. Biz hemen abi geldi geldi geldi. Hayır hayır hayır. Aa ya neye bastığımı şaşırdım. Neyse en azından 5 yükümüz var. Bu önemli. Güzel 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 güzel. Şuradan ben yükleri alayım. Tamam. Çok güzel. 7 yükümüz var. Bakalım ne olacak.
Şuradan şöyle bir gidelim. Leon. Leon ağlıyordu. Leon ağlıyordu. Edgar yani ekstra bir oyuncu ya. Gerçekten diyorum, Edgar ekstradan bir oyuncu. Dur şunu alalım artık. Neyse ben şöyle şuralara bir sıkalım bakayım. Var mı bir şey? Gel buraya Kerem gel. Aa, 99. Aa, canım kalmamış. Bu arada o 9 yükümüz oldu. Burada birisi var mı? Şuraya bakalım. Burada da kimse yok. Leon varmış. Şu Leon'u alalım. Leon'un kankisi doğdu. Kerem'miş o da. Kerem gidiyor mu? Bakalım. Oo, burada yanlışlıkla birisini aldık ya. Yanlışlıkla birisini aldık. 3 kişi kaldı. Şunu da alalım. Hesaplaşma oldu. Bakalım ne yapacağız. Aa, bu arada bu sıkıntı işte. Ah ben gittim de neyse dur bakalım. 14 yüklüye 8 yüklü Edgar. Bakalım neler olacak. İçeriye almaması gerekiyor Sosi'yi. Bizim Edgar'ın. Golem'in yani. Haydi bakalım doğuyorum. Hemen bastıracağım ben. Şöyle şu tarafa doğru atladı. Hemen şöyle aldık. Hemen şunu da aldık. Çok güzel bir birincilik oldu. Son maçta güzel bir birincilik oldu. Ama yüksüz adam 17 yüklü adamı aldı. İzlemelisiniz arkadaşlar. Şöyle kulübümüzü tekrardan tanıtalım. Tahsinson TV'ye siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.